Herkese merhaba, ben Oğuz. Bugün sizlerle Prison Architect'in ikinci bölümündeyiz. Geçen bölüm görüntüde ufak bir sıkıntı olmuş sanırım. Ancak bu bölümde olacağını sanmıyorum. Çünkü farklı bir yerden çekiyorum video kaydını. Hemen videomuza başlayalım. Şimdi geçen bölüm burada sularda bir sıkıntı vardı. Onları, boruları yerleştiriyor şu anda çalışanlarımız. Ve sanırım burada bir sıkıntı çıkmıştı. Benim şu anda ihtiyacım olan şey bir revir. Revire ihtiyacım var. Revire ulaşımı bence bahçeden yapmam daha mantıklı olur. O yüzden şuraya bir revir inşa edeceğim. Buradaki bahçe kısmını iptal edelim. Yarda gelip. Burası bahçe olmayacak. Burasını bizim hastanemiz yapacağız. Hemen başlayalım şimdi. İlk olarak inşa için konsantre şeyi seçiyoruz. Şöyle yapıyoruz. Zaten burayı o kendisi ayarlayacak. Hem yukarıdan bir giriş sağlayacağım, hem aşağıdan bir giriş sağlayacağım. Daha da düzenli olur. Farklı bir yerden mi geçirseydim diye düşündüm. Fakat sonradan buradan yapılması sanki daha mantıklı gibi geldi. Buradan yapalım. Hem aşağıdaki ana geçitten bir geçiş sağlamış olurum o bölgeye, hem de buradan bir geçiş sağlamış oluruz. Hemen yerleştirmeye devam etsin. Zaten ben bunun şeyini almıştım değil mi? Aynen. Medical bölge şeyini almıştık. Buradan gelelim. Kapılar neredeydi sürekli unutuyorum. Buradaydı aynen. Bir tane geniş jail door atacağım buraya. Aynısını şuraya atalım. Onlar yerleştirilsin. Bizim adamlarımız biraz yorulmuş. Bunlar için de bir bölge yapmam gerekiyor. Ancak ilk önce burayı halledelim. Zaten gelirimiz güzel. 1-2 polis daha alsam güzel olabilir. Şu şekilde. Çünkü mahkumlarımız biraz orta seviye mahkumlar. Sıkıntı çıkartırsa bizi yorar. Şöyle bir bağlantıyı tamamlayalım. Ardından şu şekilde room'dan gelelim. Bizim nerede? Sürekli bulamıyorum. Aa, inanılmaz ya. Görmüyor gözüm.
Neydi? Medical. Buradan yapmıyor muyuz ya? Aa, ne diye geçiyor? Ben neden bulamadım ya? Araştırmadım mı? Araştırmadıysam söveceğim. Araştırmadığım için aynen. Benim hatam. Şimdi o zaman bunu araştırıyoruz. Eğitimi değil de bir yandan da ne araştırabiliriz? Bence kameraları araştırabilirim. Hapishane polisiyesi araştırılabilir. Vergi muafiyeti araştırılabilir. Param var. Param bol. Tamam. Sıkıntı yok. Vergide bir düşüş isteyebiliriz. Başka ne yapabiliriz? Eğitime değil, Armory'e de şimdi bence gerek yok. Bakalım, tamam. Şimdi o zaman bir açalım. Intake zaten bol bol mahkum geldi gene. Hapishaneyi doldurduk. Ben hapishanenin bu üç kısmına şey istiyorum. Daha fazla insan istiyorum. Çünkü burası çok tehlikeli ve iki gardiyanı burada harcarlar. Patrol. Assign guards. Buraya 4 adet gardiyan atadım. Hatta bu ortaya da 1 adet atayacağım. 5 adet gardiyan olsun bir blokta. Çünkü çok riskli. Kantinde patrolümüz yok. Buraya bir tane atayalım. Kantine de aslında 2 tane atamak daha mantıklı olabilir. Neyse, sıkıntı yok. Araştırmamız devam ediyor sanırım. Oo, bayağı şu anda yüklenecekler. Burası çok kaotik ya. Burası korkunç hatta. Bunların bence yemek yeme zamanlarını farklı süreye alalım. Yarısı yiyemedi zaten. Psikiyatrist de al diyor. Aa, psikiyatristi de açacağız o zaman. Bunu da açtık. Şimdi sağlık açıldı. İnanılmaz. Aramayı nasıl yapıyorduk? Her yere ara abi.
Tamam, arama yapılsın. Tünel kazmaya çalışmışlar mı? Cart var mı? Curt var mı? O sırada biz de gelelim artık. Burayı yapalım. Şimdi morg da yapmak istiyorum. Aa, çatal çalmış. Buraya dedektör lazım aslında. Aynen. Morgu da şöyle kenardan ayarlayabiliriz galiba. Hemen kaç yer kaplıyor morgun şeyi? Şöyle morg yapsak. Morg slab kaç blokluk? Bakalım. Morg slab. 2 blok kaplıyor. Şöyle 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 atsak. Olur mu? 1, 2, 3, 4. Tamam, burayı kapatacağız şimdi. Şu şekilde ve burası olmuş olacak. Burayı odasının içini, yani kapısını staff door yapacağım. Geri kalan bütün kısmımız zaten hastane kısmı olacak. Şu şekilde. Buraya da gelelim. Ha, psikiyatrist açılmış ama koyamıyoruz. Çünkü neden? Abi bunlar acil doktor lazım. Medical bed lazım. Obje medical bed. Hemen medical bed'i atmam lazım. Şöyle iki tane. Şöyle atsak. Biraz hızlı çalışın. Doktor atacağım daha. Abi doktorları yolladım. Hemen iyileştiriyorlar. 3 adet doktor yeterli olur. Doktor güvenliği için buraya bir tane patrol koyuyorum. Tamam. Hapishane tarafında zaten bir yığdık yani oraya polislerimizi. Güzel. Tamam. Şimdi hastanemiz var. Yerlerimiz tamam. Psikolog almam gerekiyor. Onu da yapacağız. Şimdi kaça kaç blok burası? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Şöyle yaparsam 4 tane daha buraya blok sığdırabileceğim. Bir yandan da ben temizlikçi alayım bir tane. Paramız çok geliyor. Ben gardiyan sayısını arttırayım. Yemek sayısını arttıralım. Hatta buraya bir adet daha yemek yeri koyalım. Servis masası. Çünkü çok talep var. Şu şekilde. Bayağı kavga ediyorlar sürekli ya. Neyse, ölmemeleri önemli bizim için. Ölmedikleri sürece biz zaten paramızı kazanacağız. Önemli olan kısım da bu zaten. Bunların yemeklerini yiyor olması önemli. Şimdi aşağıdaki ofis kısmı yapılmış. Güzel. Şimdi şuraya bir kapı attığım zaman burası zaten tamamlanacaktır. Ne oluyor? Abi inanılmaz ya bunlar. Niye sürekli böyle yapıyorlar? Topla ya. Bol bol. Abi birileri kafayı sıyırmış bu arada. Acilen psikiyatri yeri falan da yapmam lazım. Bayağı şu anda hapishane gümbür gümbür gidiyor ki orta seviye aldım daha. Deliren hastalar için de bir şeyler yapmam gerekecek. Şimdi buraya bir normal door atayım bir ilk. Burayı tanımlasın. Abi bu arkadaş kafayı sıyırdı. Abi bütün burayı arayın ya. Başka türlü olmayacak çünkü bu mevzu. Bunlar da yemeklerini... Abi testere, makas ne biçim insanlarsınız ya. Her şey çıktı adamlardan. Şimdi kopyala yapıştır var mıydı? Kopya, ha, quick build, clone. Bence kopyala yapıştır vardır. Şöyle alsam. Şöyle yerleştirsem. Böyle yerleştirsem. Araya da duvar atsam. Konsantre. Keşke hepsini kopyalasaydım.
Şöyle atsak. Sonra bir daha klonlasak. Şunu alsam böyle. Ve ardından kapılarını da koydum mu bütün iş bitiyor. Aynen. Şimdi buralarda ışık mı yok? Işık da yerleştirelim. İnanılmaz. Abi şaka gibi ya. Sürekli bir olay var. Bunu janitor tutalım. Temizliğe gitsinler. Çünkü yani tek kişinin temizleyebileceği bir şey yok. Tamir edin. Yok, buraya bol bol şey yapmam lazım benim. Şimdi psikiyatrist niye bloklu? Ha, burayı yıkmayı unuttum. Hemen duvarı yık. Bunu da dismantle'la. Aşağıda bizim hemen utilities'leri taşıyalım. Burada ışık yok. Işığı da koyalım. Objelerdeydi değil mi? Şöyle bir light atalım. Tamam, buraya şimdi bizim psikoloğumuzu koyalım. Tamam, o ofisine gitti. Psikiyatrist mi istiyordu? Aa, bu daha farklı. Neyse, sıkıntı yok. Araştırmalara bakmak istiyorum. Ki ayrıca şeye bakalım. Bunları nasıl zapt edemiyoruz bu arada ya. Bizdekilerin hepsi orta güvenlik. Orta güvenlik olunca yani aramak lazım bunları ya. Ara her yeri. Ve dedektör istiyorum. Dedektörü açtık mı? Objelerden. Bakalım. Dedektör, metal dedektör. Şöyle yapsak. Şuraya da bir duvar koysak. Elektrik istiyorsun. Bağlarız, onda bir sıkıntı yok.
Şöyle bağladım mı? Tamam. En azından abi bu delileri bir yere koymak lazım ya. Bu deliler. Şimdi tamam, onu da çözeceğim. Bir dakika. Süre biraz orta seviyede aksın. Süre sürekli hıp hızlı aktığı için yetişemiyorum. Şimdi 50 kişilik kapasitem var. Bunu alıp direkt para kazanıyorum. Bu şekilde. Acaba insanların yerlerini tekli mi yapsam diye düşünüyorum. Bakalım. Bu ne diyor? Staff room. Bu daha çok bizim çalışanlarımızın şeyi sanırım. Bunu yapabiliriz ya. Bunlar ne yaptı? Şey lazım ama ya bize daha çok. Bakalım burada var mı? Bunu da alabilirim ya. Şeyi açmam lazım. Bürokrasiden Groundkeeping. Bunu açacağım. Ve Gardener satın alacağım bir tane. Sonra o da olacak. 3 doktor yeterli olur. Doktorları oraya taşımak biraz riskli. Benim acilen bir psikiyatrist almam lazım. Psikiyatrist ofisi istiyor. Şöyle yapacağız. Böyle olur mu? Ne istiyoruz? White sofa. Bence bunu buraya yapmamam lazım. Buraya normal ofis yapalım. Psikiyatrist ofisini şu ara yoldan bir yerden psikiyatri ofisine geçiş olsun bence. Çünkü ileride sıkıntı çekeriz. O yüzden öyle bir düşüncem var. Öyle yapalım. Şuraya bir hücre bloğu daha koyabilirim bence ilerleyen kısımda. Burayı psikiyatri bölümüne ayırmak istiyorum. Yani şu şekilde bakalım. Şimdi ikili yol değil de ne yapacağız? İki buradan bir boşluk. Şöyle çeksem.
Şöyle çeksek. Sonra buraya da bir çiftli jail door atsak. Ardından şuraya bir psikiyatri bölümü ayarlasak hoş olur bence. Hemen ona başlayalım. Şu şekilde bence olur. Olmaz. Vazgeçtim. Çünkü buradan yol çektik. Şöyle olabilir. Aynen. Öyle daha mantıklı. Şuradan yolu devam ettirebilirim istersem. Şöyle yapalım. Ofis. Bu ofisi tekrardan düzelteyim. Yanlış yaptık çünkü orayı. Burası ofis olmaya devam edecek. Şuraya buraya yapıldıktan sonra abi bir posta daha arar mısınız ya? Ben güvenmiyorum. Ve ardından şuraya da bir güvenlik istiyorum. Buradan mal kaçırmaya çalışan biri olursa diye. Burası yapılsın. Burası psikiyatri ofisi bölümü yapacağım. Buraya bir sürü psikiyatri bölümü yapacağım ki bu kafayı sıyıranlar düzelsin. Yoksa bize bayağı sıkıntı çıkartır. Şöyle door kısmından bir large jail door atalım buraya. Ve iç kısmı da... Şimdi bu bizim ofis nerede? Bir dakika. 4'e 4 istiyor, tamam mı? Burayı yapamadınız mı hala ya? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 duvar. Ah, yanlış yapmışız. 4'e 4. Oğlum burası niye yapılmadı hala ya? Şöyle yapayım o zaman. Nerede bir duvar? Şöyle mecbur bir kapı atacağım. Sonra bunu dismantle'layacağım. Abi bunlar kafayı sıyırmak üzere. Bunlara acil bir çözüm bulmam lazım. Videonun süresi de 20 dakikayı geçti. Halledeceğim.
Evet, aptal bir durum olmuş burada. Hemen onu düzeltelim. Şu şekilde duvarı yık. Şunu sök. Buraya. Hatta şöyle olacak. Şöyle bir konsantre inşa edin. Burayı da yıkın. Çünkü neden? Yanlış yaptık ayarını. Evet, bunlara kapıyı açmam gerekiyor. Tamam. Şimdi sen bunu dismantle'lıyorsun kardeşim. Bir üstüne koyuyorsun hemen onu. Nerede bizim kapılarımız? Sürekli kapının yerini unutmak artık sinirimi bozdu. Hemen bir duvar daha koyalım. Hapishaneye bakmıyorum bile, o halleder onlar. Bu arkadaşları çözmek istiyorum artık. Çünkü bayağı sıkıntı oldu o. Şu şekilde yaptım. Şimdi ofislerimizi yapmaya başlayalım. Nasıl? 1, 2, 3, 4. Şöyle yapacağız. Hemen ayarlayalım. Room diyelim. Buraya gelelim. Psikiyatri ofisi. 4'e 4 duvar var. 4'e 4 duvar var. 4'e 4 duvar var. Fazla yapmışız. Sıkıntı etmez, ileride çözeceğiz zaten. 4'e 4, 4'e 4, 4'e 4. Hemen duvarını inşa etmeye başlayalım. Şöyle, böyle, böyle. Gayet iyi yaptık bence ya burayı. Burayı staff door yapacağım. Ha, bir tane gardener tutalım. Bir tane görevi daha yaptık. 80.000 paradayım. Şimdi hapishanenin biraz daha güvenliğini düşünmem gerekiyor. Çünkü zaten çok para kazanıyoruz. Bol bol gardiyan atıyorum. Kameralar falan da koyacağım ki daha. Şimdi office desk. Hemen ofisimizi ayarlayalım. Şimdi bize ne diyor? Filing cabinet. Tamam, onu yaparız. Filing cabinet burada durabilir. Ardından office desk, hemen bir tane masa.
Nasıl koysak mantıklı olur? Şöyle. Bir tane bundan mı koysak? Bundan koyalım ya. Paramız var zaten. Bir de white sofa. Bütün ihtiyacını karşıladık. Şimdi bunu kardeşim klon, kopyala, daha değil yerleştirsin. Kopyala, yapıştır. Yapıştır. Şimdi bunun birebir simetriğini karşısına ekleyeceğim. Psikiyatrist atayabilirim artık buraya bol bol. Şöyle. Hemen simetriğini karşısına uygulayalım. Bu buraya. Office desk'i nereye koymuşuz? Böyle mi? Aynen. Leather chair. Yapıştır. Üst kısma niye koyulmuyor ya? Aa, kötü oldu. Neyse, bir şey olmaz. Bir de white sofa atıyoruz karşıya. Ve bunu da burası yapıldıktan sonra klonluyoruz. Psikiyatrimiz var artık. Bunun çalışma mantığı nasıl bilmiyorum ama ha bakın, bunlar psikolog şeyleri daha çok. Bundan bu kadar bol bol atmaya gerek var mıydı hatırlamıyorum. Warden'lar galiba yardım edecek bu konuda. Bunların hepsini biz hücre hapsi mi verdik? Ne yaptık anlamadım ki. Hepsi kilitli yani şu anda. Şimdi burayı klonlayacağım ve bu bölümü burada bitiririz. Şimdi burayı klon, yapıştır, yapıştır. Tamam. Bunlara birer de kapı koyalım. Nerede bizim staff door'umuz? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gayet güzel. Yerleştirin abi arkadaşları yerlerine. Warden'ı da araştıralım. Video 28 dakika olmuş, artık kapatmam gerekiyor ama oyunu şu anda cidden bırakmak istemiyorum. Gayet çok güzel bir yerde kaldık. Psikologlarımızı koyduk. Bu arkadaşları artık tedavi edebileceğiz sanırım. Warden'ı da açtığım zaman Warden'lar onları alıp götürmeye yarıyor sanırım. Ona özel hücreler ayarlayabilirim belki bu kafayı sıyırmış arkadaşlar için.
Bakalım bir sonraki bölümde neler olacak. Videoyu ben oynarken buraya kadar izleyen kim varsa çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.